İskoçya'dan bir tren kazası haberi var ve o kazada üç kişi hayatını kaybetti.
Şiddetli yağış feci kazayı beraberinde getirdi. İskoçya'da bir yolcu treni sel nedeniyle raydan çıktı. Trenin raydan çıkması sonucu üç kişi hayatını kaybetti. Kazanın ardından bölgeden yoğun dumanlar yükselirken uzmanlar birçok kişinin yaralandığını belirtti. Yaralıları kurtarmak için kazanın yaşandığı alana hava ambulansı ve çok sayıda acil durum aracı yönlendirildi. Trenin küle dönmüş enkazında yapılan çalışmalarda havadan görüntülendi. İskoçya Başbakanı Nicola Sturgeon konuyla ilgili yaptığı açıklamada son derece ciddi bir olay ifadelerini kullandı.